Ben Semih, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft Survival oynuyoruz. Normal Survival değil ama bu modlu Survivor. Ve hangi mod var yüklü şu an? Evet Enes.
Hayvan.
Hay anan yüklü. Evet. Hay anan modunu oynuyor. Git Enes. Mo Creatures modu yüklü Survival oynayacağız. Ki Mo Creatures'ta sadece yaratıklarla mı sevişeceksiniz derseniz sadece yaratıklarla da sevişebiliriz aslında. Ama bildiğiniz gibi Mo Creatures'ta bir sürü zımbırtı var artık. Onun haricinde zaten sadece hayvanlarla sevişmek de yetiyor. Çünkü bir sürü hayvan var zaten.
Hadi.
Hadi başlayalım.
Hadi başla.
Hadi başlayalım. Sen... Aa, bu ne? Böyle benim sesim nasıl geliyor?
Ben ağaçlara...
Sen ağaçlarla seviş.
He?
Bana iki tane odun ver.
Ben ağaçlara...
Ben taş kazmaya taş bulayım hemen. Bir tane odun ver. Ay, iki tane odun ver bana. Şimdi bir tane odun ver bana.
<laughs>
Adam. <laughs> Neyse eyvallah. Ben hemen crafting table yapayım. Crafting table. Ne güzel, hiç kasmıyor Mo Creatures. İşte hayalimdeki Minecraft benim bu. Mo Creatures. Mo Creatures mi deniyordu acaba, farklı bir şey.
Böyle etraf cıvıl cıvıl. Böcek.
Aynen böyle böcekler falan. Şu an hiçbir şey spawn olmadı. O da ilginç bir şey ama. Ben gidiyorum taş bulmaya.
Bir balta ver elin bana.
Abi taş yok ki balta vereyim.
Tamam hadi git yap.
Tahtadan yaparsan gelir kafanı gözünü yararım senin, tamam mı?
Bu ne lan?
Ne abi? Bakayım.
Bir tane şey geldi.
Dur bakayım. Ne geldi? Elma. Elma mı geldi?
Bana bir hayvan geldi.
Bakayım.
Nerede hayvan? Bir hayvan ismi yazdım ben.
Aa, kuş gelmiş lan. Mahmut J Junior. What is it?
Heh bak bu.
Oğlum baykuş bu.
<laughs>
Uğuluyor.
Lan kuş. Benim kuşum canım kuşum benim. Canım ben.
Oğlum gu gu yapıyor. Allah.
Ağaç kazanım. Ya in lan.
Neyse. Ben de tavşan evcilleştiririm biraz ama neyse. Ben ne yapacaktım? Taş. Oha, ileride sevişken bir yaratık var. Ben direkt buradan taş alıyorum.
Aynen öyle yardır aşağı.
Geldi taşlar. Aslında bir kontrol yapabilir miyim Enes?
Ne kontrolü?
Ses.
Yap.
Bekleyin sayın seyirciler. Evet ben... Oh, kaldım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz, tamam. Problem yok. Enes bu arada o tüylerimi ürpertmeye başladı şu kuş. Vallahi öldürürsem birazdan şu kusura bakma.
Şimdi şeyde mi çekiyorsun? Grafikler neyde?
Bakayım. Grafikler fast'ta, render distance normalde, performans max
Fast yapma ya, güzel gözükmüyor.
fancy yapıyorum o zaman.
Tamam, fancy yap.
Particle'ların hepsi falan açık zaten. Render'da normalde.
Tamam.
Render distance.
Bu arada mikrofonundan zırtı geliyor.
Çünkü birisi beni falan arıyor şu an.
Ha.
Skype'tan.
Abi uzakta yap, bir şey yap.
Tamam hayır. Şu an ha sesimde cızırtı geliyor mu?
Evet.
Nasıl gelir abi? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
<laughs> Al. Neyse boş ver ya hadi.
Oğlum bizim grup toplanmış ya. Sezar var. Bak Samet var. <laughs> Köksal var. Taha var. Bir Eseran var. O Enes Batur falan böyle toplanmış. Umutcan falan toplanmış. Beni arıyor Skype'tan. Ama kusura bakmayın, video çekiyorum yani. Ne yapayım? Şu an bu videoyu zaten direkt Köksal'a gönderirim. O da diğerlerine yayar. Şu an video çektiğimden dolayı size gelemiyorum beyler. Ve modlu Minecraft çekiyoruz yani. Multiplayer şekilde. Boru mu?
Ne?
Neyse pardon. He sen ne istiyordun benden?
Ne?
Taş mı?
Evet.
Al balta yap. Al. Al hepsini veriyorum al. Bu arada senin baykuş niye sustu lan?
Hepsi. Lan baykuşum nerede? Baykuş. Tilki var lan. Tilki. Sen tilki.
Aa ben tilki seviyorum. Tilki! Oğlum bağırması çok güzel bunun ya. Bağırmasına hayranım şerefsizin. Neyse ben taş kazacaktım. Taş kazıyor.
Bunu evcilleştirebiliyoruz mu?
Bilmiyorum ki.
Vaa! Hasiktir. Hasiktir. Kedi.
Ya Enes niye sen hep aynı şeyi yapıyorsun ya?
Aha bu ne lan? Akrep mi bu?
Bir şey seviyorum. Abi gitme yanına, öldürüyor. Ama sabahleyin saldırmadı.
Ah!
Enes ya bir şeyi seviyorum diyorum. Anında yok ediyorsun o şeyi ya. Yeter, bıktım senden Enes ya.
Hasiktir.
Heh.
Lan.
Akrebi de seviyordum da neyse.
Akrep değil onun adı.
Scorpion.
Hayır.
Oğlum kırmızı şey demiyor musun?
<laughs> Evet.
E Scorpion işte o.
Hayır ben ona başka bir isim bulacaktım.
Tamam bul.
Ne olsun?
Hadi ev için yer ayarlayalım mı?
Yaprak olsun. Nereye yapacağız oğlum evi?
Bilmiyorum.
Sahile mahile mi? Koyun yapalım lan. Ay koyun yapalım dedim.
Ne yap?
Koyun bulalım. Hasiktir. Yaban domuzu. Heh.
Bir şey olmaz yaban domuzundan.
Öldür. Oğlum hayvan gibi vuruyor lan.
Sen kendin kaşındın ben. <laughs> Ben mi dedim git yaban domuzuna saldır diye? Hayır.
Burada bataklık var. Aa şeker kamışı. Allah ya.
Ha şeker kamışı al. Kaplumbağa eğitirim ben onunla.
Şeker kamışı. Oha timsah.
O
Aa kaplumbağa var lan. Allah lan. Oğlum bir siktir git. Lan lan lan.
geldim sana yardıma.
Oğlum bu timsah.
Ve bug'da kaldı. Allah bana saldırıyor şimdi de.
Oğlum alıyor havaya fırlatıyor lan.
Yaptım onu. Bu ne?
Bu ne? Aa, vatozmuş.
<laughs>
Su, ben de toprağın altına girmişti ilk, o yüzden. Ha, kaplumbağaya ver şimdi. Oğlum yine şey var. Turtle!
Tamam geçti. Oha üstüne bindin.
Oğlum
Ağzında tutuyor lan seni.
abi çünkü geçirdim ağzına.
Götünü ısırdı az önce. <laughs>
Aa, ters tıklayınca oluyormuş o. Ha. Allah, suda yaratıklar var. Abi ben sahil istiyordum da burası bataklık.
Ay bu ne oldu şimdi?
<laughs> Ne yaptın lan hayvana? Versene bana. Ha. Şimdi o onu yiyecek. Ama tabii böyle yapman gerekiyor. Uzaklaş. Biraz daha uzaklaş.
Aa canım benim, ne olsun ismi?
Hüseyin. Ha, Hüseyin'imiz oldu. Olay. Hadi gidelim. Aa burada biraz daha.
Abi bu videoyu Hüseyin'in adında birisi izleyecek.
<laughs> Allah.
Ondan sonra.
Allah! Allah! İmdat! Enes, Enes, Enes. Öldüm, öldüm. Harbi ölüyorum. Oğlum, bölüm timsahlarla savaşmakla geçiyor ya.
Neredesin? Neredesin?
Zıplıyorum, görüyor musun?
Abi ben ev içi çok güzel bir yer buldum lan. Timsahların olduğu yer.
Abi
Neredesin? Oha! Timsaha bak. Çabuk yanıma gel.
geliyorum. Oğlum, Hüseyin Junior yanımdan gelecek mi ama?
Burada iki tane daha kaplumbağa var.
Beni takip etmesini istiyorum ama. Sen neredesin?
Tepemde şu anda Hüseyin.
TP Tepe kafamıza takabiliyor muyuz?
Tutuyor ya, kafamıza koyduğumuzda elimizde tutmuş gibi oluyor işte. Hadi.
Aa gel, tamam gör, aldım ben kafamda.
Aa balık. Balık var lan.
Neredesin? Oğlum TP oluyorum ya.
Lan.
TP
Aa önümdesin işte.
geldim.
Lan lan. Lan ne oluyor?
Vatoz var.
Lan.
Timsah var. Abi burası olmaz. Ben buradan gidiyorum ya. Sen ne halt ediyorsan halt ediyorsan halt. Ben ev için yer arıyorum. Allah. Arılar var. O siktir, kaplan var.
Abi bu ne ya?
Allah'tan yavru.
Aa koyun. Koyunu görmedim. Öldür.
Koyun, öldür koyunu.
Öldür.
Ha, ben crafting table'ımızın bulduğu yer, ay, olduğu yere geldim. Ya hala elma falan düşüyor ya.
Ördek.
Nerede? Burada. Gelsene.
Tamam şimdi.
Bak Hüseyin,
Aa ceylan var lan. Dur bir dakika, ben ceylanı öldüreceğim.
bak Hüseyin Junior'ı aldım ben. Ya adam ol. Ha, bence biz evi buraya mı yapalım? Ne yapalım?
Tamam buraya yapalım mı?
Veya şey mi yap? Başka bir yere mi? Ya da olmadı sonra taşırız. Bak iki tane Hüseyin var. Biri benimki, biri.
<laughs> Takip ediyor lan bunlar değil mi?
Hüseyinler. Evet. Ama yani çok uzak yere gideceğin zaman kafanda taşı. Yoksa kalırlar. Mesela evi taşıyacağımız zaman falan.
Kuş!
Ya ikisi de bana geliyor bunların. Ha şu elmaya geliyormuş lan bunlar.
Ne?
Elmaya geliyorlarmış. Dedim niye ikisi de bana geliyor?
Bende de sugar cane var.
Sugarcane'e de geliyorlardır herhalde.
Aa. <laughs>
Benimki gel al. Al. Ha. Gelin lan hadi gidelim. Ha.
Hadi abi ev yapalım, gece oldu.
Aynen aynen hadi ev. Şimdi gece yaratıkları bize nokta nokta edecek.
Ben sana tahtaları vereyim, sen başla eve al.
Sen yap abi, ben dekorasyon işinden anlamıyorum. Ben en fazla mağaranın içine yaparım bir ev. O kadar. Benim mağara evlerim güzeldir ama. Gelme Hüseyin. Oğlum Hüseyin gelme ya.
<laughs>
Allah Allah. Git.
Ters döndü. Ha benimkisi ters döndü.
Hüseyin git. Püf, benimki lan o. Hüseyin. Delirtme insanı. Allah canı yandı Hüseyin'in. Pardon Hüseyin.
Ha siktir. O ne lan?
Abi sen ev yap, ben seni koruyorum. Ne ne?
Akrep. Akrep, ayı, her şey.
Her şey. Sen ev yap, ben seni koruyorum. Oğlum Hüseyinler nerede ya? Ha tamam. Hoppa.
Ne oluyor?
<laughs> Hüseyin. Oğlum. Oğlum çok güzel. Minecraft hep böyle olmasını isterdim. Ki zaten biz hep böyle oynayacağız artık da neyse. Bu arada Skyblock serisine de devam edeceğiz. Evet, kapısız bir ev çok mantıklı.
Ayı. Ayı var abi, içeri gir istersen.
Kapısı yok evin. Nereden gireceğim?
Kır gir. Allah Allah.
Kırdım girdim. Allah Allah. Hüseyin gel.
Turtleler. Turtle. Hadi.
Turtle.
Yürü turtleler.
Ayı var.
<laughs>
<laughs> İttir. İttir.
Yan yan gidiyor lan bunlar. Gelin. Gelin eşek.
Dur kafanı al diyeceğim de kafa sonra canı yanar burada.
Turtle.
Bari bundan kalayım da. Hüseyin'in biri geldi galiba da diğeri dışarıda. Senin Hüseyin geldi de benim Hüseyin. Allah! Aa! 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 Aa, yavruları doğdu. Lan minik akrepler.
Lan. Siktir gidin lan.
Ay. Aa oha, ayıyı gördün mü? Bak akrebe dalıyor.
<laughs>
Helal be. Bizden o ayı. O ayı bizden. Abi bir şey geliyor. Hüseyin Junior'ın canı az. Ne yapacağız? Bundan mı vereceğiz?
Sağ tıklayacaksın abi.
Sağ mı tıklayacağım? Oha, sesi duydun mu?
Ha duydum.
Aa güzel abi, ses sana da geliyorsa yani. Ay, iyi yapmışlar. Şimdi kapı yapalım. Heh, crafting table'ı getirmiş. İyi sen yap kapıyı.
Dışarıdan koy aynen. Ay.
Bu niye ters döndü?
<laughs> Çok güzel duruyor, bırak lan. Ay.
Nereye gitti lan? Oha kafamı çıkmış.
Bu bölümde burada bitti falan diyormuş. Ay.
Sabaha kadar böyle duracağız mı abi?
Bilmiyorum.
Bence videoyu durdur, sabah olduğuna devam ettirelim.
Öyle mi yapalım? Öyle yapacağımız abi şöyle de yapabiliriz. Hı.
Tamam hadi.
Kusura bakmayın sayın seyirciler. Bir kerelik Allah akrep var orada. Hadi
<laughs> Oha çok hızlı lan.
kaçma. Gel buraya.
Ağaca tırmanıyor. Aaaa!
Bir şey yanıyor orada. Bizim oha slime var.
Oha kabaklara bak. Ben kabakları alacağım ve kurt adam var.
Slime geliyor bana. Nerede? Oğlum kurt adamın... Ha ölüyor şu an kurt adam.
He güneş oldu ya.
Aynen.
Aa slime.
Slime'ları ha o adamı öldür şimdi.
Göt. Az siktir.
Vay timsahlar.
Bak bak timsaha bak. Ördeği.
Timsah tavuk yiyor.
Stop it.
Kaç. Sadece kaç. Başka bir şey demiyorum.
Al kabak ye. Kabak ye.
Ben gidiyorum.
Abi ağzı kafam kadar.
Kafan ağzı kadar olmasın.
Lan! Lan yakaladı.
Sağ tıkla, düz tıkla. Sağ tıkla, düz tıkla. Hüseyinlerin ikisi de buradaymış, tamam.
Abi canım gidiyor.
Oğlum gel TP'len bana.
Hayır şu anda bakta kaldım. Oturuyor gözüküyorum. Ah.
Öldün.
Allah belanı versin ya.
Nerede öldüm ben eşyalarını... Ha tamam burada. O siktir, timsah büyümüş. Aa geliyor bana. Sen kime geliyorsun lan? Biz Gültepe çocuğuyuz kardeş. Kağıthane... Ay pardon. Ha. Al. Öldürdüm. Utan lan utan. Timsahlığından utan hayvan. Aldım eşyalarını.
Ben kabakları alıyordum.
Al sen kabak.
Gel götten bir ısırdı kaldı götüm.
<laughs> Kaldı.
Onda kaldı götüm.
<laughs>
Oturuyor şeklinde gözüktüm lan, F5'e bir bastım.
Oğlum ben timsah derisi ayakkabı yapmaya gidiyorum.
Oha bir sürü mantar var burada. Allah mantar mantar.
Ya çıkmayın lan dışarı. Mantır? Kantır.
Mantar. Oha! Bu ne lan?
Ne ne?
Fare şey yiyen, karınca yiyen.
Harbi mi?
Asiktir. Asiktir bir dakika.
Pantolon yaptım kendime.
Kertenkele. Lan.
Kanka kaplumbağa, ay kaplumbağa diyorum.
Siktir.
Kurbağadan, ay ne kurbağası ya? Timsahtan şey yaptım.
Bir dakika kapı çaldı. Kapı çaldı. Bir dakika kapı çaldı.
<laughs> <laughs> Ay işte S1905 videosu izlerseniz. Ay gitti adam ya. Neyse ben de timsahtan pantolon yaptım. Ki belli olmuyor pantolon. Aynı gözüküyorum hala. Ay. Evet. Ah, taş kazalım. Ne de maden.
Geldim.
Geldin mi? Abi timsah derisinden ayakkabı diyorum. Pantolon yaptım.
Tamam. Abi bana bir şey düştü.
Gel. Gel.
Burada kertenkele gibi bir şey vardı. Bir şey yemiş herhalde. Bir şey var elimde.
Aa kuş var. Heh.
Oha lan. Ha, kaplumbağalar buradaymış.
O.
Bir an dedim kaplumbağa eti var elimde de. Bak.
Bakayım. Ne et? Kaplumbağa eti ise pişir.
Camdan attı.
Bak camdan ne atıyorum. Bak camdan bir şey daha atıyorum.
Hangi cam?
Öteki cam. Crafting table olan camdan.
Vay.
Bir de şey atacağım. Wool'um kalmış bende. Onu sana atacağım. Sonra madene gidelim gel.
Tamam, bir chest yapaydık.
Al chest yap. Al chest yap.
Ya abi niye zamanı değiştirdin?
Al chest. Ben yanlışlıkla değiştirdim.
Arı sesi mi var? Ne sesi lan bu?
Sinek bu. Arı yok burada. Burada arı olmaz.
<laughs>
Oğlum ben sana taşların hepsini attım değil mi? 3 tane versene bana.
Tamam bir dakika. Allah, hepsini koydum chest'e.
Ver taş ver bana.
Şimdi ne yapacaksın sen? Söyle bana.
Pickaxe yapacağım. Pickaxe.
Tamam, pipet yapayım ben bir tane.
Tamam bana yaptın mı? Bir de yedek kılıç da yap.
Al.
Benim kılıcım Oha. Yedek kılıç da yap. Kılıcım bitiyor çünkü benim.
Al.
Ha ben de ikinci taş pickaxe. Ha şeyden ikinci taş pickaxe ver. Tak. İkinci taş pickaxe geldi bana kurt adamdan. Hayır. Tahta pickaxe geldi. Allah. Kastı bir an. Geliyor musun?
Hadi yardım.
Gel. Kapa onu. Kalsın bak.
Arı! Ay sinek!
Gel.
Aa!
Neredeydi mağara? Oha orada aslan var. Ha gel gel.
Nerede aslan?
Ay ben öteki taraftaydım.
Aa, mağara.
Mağara.
Oo, hareketliymiş burası.
Ve bitti falan. Sesi duydun mu?
Iıı, bu ne lan?
Aa, iskelet at, iskelet atı.
İskelet atı. O aşağı kalktı.
Öldürdüm lan. Kömür al bir tane de torç yap. Ben de iron alayım. Bir şey ok attı.
Lan.
Oğlum headshot atıyor. Ana.
Oğlum dondu benim Minecraft. Ha tamam, düzeldi. Fraps yaptı lan bunu.
Oha. Saniyede attı bak şu okları bir kere de attı.
Uhuhuhu, maşallah. Tamam hadi.
Bir kere de attı bu okları.
Torch at. Torch yap. Bu arada yemek yok yedek.
Konuşma özgürlüsüyüz abi ya.
<laughs> Aynen. Torch sap. Torch kap. Torch.
<laughs> Up. <laughs>
Torch yap. Torch yap. Oh, hayalet var.
Nerede lan?
Öteki tarafta. <laughs> Sen torch yap.
Tamam bir dakika. Kömürleri kazayım.
Lan. Oğlum gözüm kör oldu. Heh, ver. Çubuk verdi adam bana. Çubuk. Bu arada benim pantolonu fark ettin mi?
Bakayım.
Bak.
O ne lan?
Hop.
Ha var. Kaplumbağadan mı yaptın?
Yok. Turtle neydi? Ay turtle değil. Crocodile neydi?
Timsah.
Heh, timsah. Oha abi.
Abi.
O geliyor.
Abi. Lan! Bak uçuyor.
Tabii oğlum, hayalet sonuçta.
Sese bak. Allah belanı versin.
Neyse siz sevişin, ben kömürleri toplayayım. Umurunda değil hayaletin. Ha geliyor. Ah!
Ananı mı?
Gelme.
Oh. Abi yukarı bir baktım.
Öldürdüm be. Ama içinden çıka çıka ne çıktı ya.
Abi yukarı bir baktım şey. Bak geliyor.
Paranormal aktiviteler. Ha bekleseydin beni.
Evde tek başımayım.
Videoyu çeken benim fark ettiysen. O aşağıda ejderha gibi bir şey var.